Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz?
Çok şıksınız. Nasıl hazırlandınız bu geceye? Öncelikle onu soralım size özellikle.
Açıkçası bu gece bayağı özenerek hazırlandık. Looklarımızı işte bir hafta öncesinden belirlemiştik. Sonra ilk üçe indirdik. Sonra da en sevdiklerimize karar verip bugün de işte böyle saat öğlen 2'den beri saçtır, makyajdır, işte İstanbul trafiğidir vesaire derken bu gece buradayız.
Cenker abi telefon Cenker abi.
Heyecanlıyız. Yine her zamanki gibi yoğun, çok güzel.
Evde ışıl ışıl.
Evet, takılar kendini gösteriyor. Siz neler söyleyeceksiniz Müge Hanım'la alakalı?
Vallahi gözümü alamıyorum. Ne söyleyebilirim ki?
Onu da gördük. <laughs>
<laughs> Ben gözümü çeviremedim bile.
Takılar biliyorsunuz zaten benim D Diamond'la yeni bir işbirliğim var.
Aa, hayırlı olsun.
İyi, iyi de.
Çocuklar nerede? Onlar her zaman gibi.
Vallahi evet, evde.
Evet, bu gece evde bıraktık ailemizle beraber.
Evde bıraktık Lida'yı.
Hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Çıkarken böyle bize sarıldı, etti, bizi buraya uğurladı.
Sizi televizyonda gördükleri zaman nasıl tepkiler veriyorlar? Şu an iyice zaten anlamışlardır, konuşuyorsunuzdur ama böyle sizi görmüşken bir soralım. Bakış açıları ne?
Yani herhalde çok doğduğundan beri bunun içerisinde döndüğü için sanırım çok normal karşılıyor.
Yadırgamıyor yani. Evet, aynen yadırgamıyor.
İşte böyle billboardlarda gördüğü zaman veya işte bir yerde dolaşırken fotoğrafımızı gördüğü zaman işte böyle hemen gidip sarılıyor, böyle fotoğraf çekiliyor.
Gidip sarılıyor fotoğrafa.
Bilmiyorum, onun için herhalde biraz normal bir şey yani bu yaşta herhalde öyle bir şey yapıyor.
Var mı acaba hani onun da oyuncu olmak gibi düşüncesi? Hani böyle çocukken söylerler ya, anne ben de senin gibi olacağım ya da baba senin gibi olacağım.
Ne diyorsun?
Ben olsun istemiyorum basketbolcu ama
<laughs> Siz oyuncu
Eyvah eyvah.
oyuncu oyuncu sanatçı olması bence güzeldir ya.
olsun ister miydiniz?
Yani evet, isterim tabii.
Ne kadar güzel.
Annesine de benziyor.
Oyuncu olmasını, sanat dünyasının içerisinde herhangi bir yerinde yer alıyor olmasını isterim. Ama tabii ki böyle bambaşka bir alan seçerse de o zaman da her türlü ona desteklerim. Şu anda bilmiyoruz yani ben her zaman çekime giderken işte soruyorum. Ben de çekilecek miyim falan diyor.
Gerçekten.
Şu anda seviyor gibi görünüyor ama hani ben oyuncu olmak istiyorum gibi bir şey yok.
<laughs> Yeni bir influencer doğdu diyebiliriz.
Ama böyle kamera önünde olmayı seviyor gibi görünüyor şu anda ama tabii yaşı çok küçük.
Peki hayatınızı sınıflandırmak isteseniz evlilik öncesi, evlilik sonrası ve çocuklardan sonrası gibi üçe böldüğünüz zaman kariyer ve başarı anlamında hangi kısım daha ağır basıyor?
İşimiz zor.
Ona dikkat, ben varken dikkatli cevap verdim. <laughs>
<laughs>
Sen cevapla istersen.
Yani
Yani tabii ki evlilik ve çocuğun oluyor olması insanın hayatında çok daha başka bir ivme kazandırıyor bence. Yani benim için öyle oldu. Bana her anlamda destek olan bir eşimin oluyor olması, Caner'in oluyor olması, beni anlıyor olması ve bana her ortamda, her konuda full destek oluyor olması çok başka bir güç ve özgüven veriyor bir insana. Böyle düşünüyorum yani benim için evlilik ve çocuktan sonrası bu Biraz daha böyle itici bir gücü olan, birazcık daha ayaklarının yere sağlam bastığı ve ne istediğimi, nelerden hoşlandığımı, nelerden hoşlanmadığımı
Getirisi daha fazla olan.
Gelsene gelsene.
daha çok bildiğim, daha kendimin farkında olduğum bir dönem diyelim. Bu da tabii ki işime ve kariyerime de yansıyor.
İnşallah devamı gelsin diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
İyi eğlenceler.